Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile bir bebek yeleği, bayan yeleği örneğinden bahsedeceğim. Hem kolay hem de kibar bir örgü. Dilediğiniz yerde kullanırsınız. Bakın ön tarafı bu şekilde, arka tarafı da bu şekilde. İki taraflı da kullanabilirsiniz değerli izleyicilerim. Hangi tarafını severseniz o tarafını da kullanabilirsiniz. Ama biz ön yüzeyi olarak bugün burasından anlatacağım. Bakın harika bir bebek yeleği başladık. İnşallah sizler de devam edersiniz buradan. Ara ara zaten modelimi göreceksiniz. Bugün sizlere hemen başlayalım. Böyle 3 tane örneğimizi anlatalım. Tam anlaşılır olsun. Şimdi başlamak istiyorum. Kolay ve zevkli dedik. Bakın şimdi ilmeklerimi böyle şişime attım. Hiç örmedim. Tabi sizler yapacağınız modele göre lastik yapıp sonra da modeli başlayabilirsiniz izleyicilerim. Bu şekilde. Bakın ben hemen arka yüzeyden şöyle tamamını önce ters örüyorum örneğimizin başlamadan ön yüzeye geçmek için tamamını şu an. Sizler de ister elde ister boyunda ön yüzeyden başlıyoruz örneğimizi. Şimdi bakın örneğimize geçiyorum hemen. Şimdi yan ilmeği ördükten sonra 4 tane ön yüzeyde haroşa örüyorum. Arada bakın bir tane düz örüyorum başlarken. Sonra tekrar yine 2, 3, 4. 4 tane haroşa örüyorum. Bir düz, 4 tane haroşa. Bu da yan ilmeğimiz. Şimdi arka yüzeye geldik. Arka yüzeyde, ön yüzeyde 4 tane ördüğümüz haroşayı arka yüzeyde 4 tane düz olarak devam ediyorum. 2, 3, 4. Bir tane ters örüyorum. 4 tane düz. 2, 3, 4. Yine bir tane ters örüyorum. 4 tane düz örüyorum.
Ve yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi ön yüzeye geldik örgümüzün. Ön yüzeyde yan ilmekten sonra bir tane ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeği düz ördüm. Tekrar bir tane ters örüyorum. Yani 4 tane tersin önce bir tane ters, 2 düz, bir ters. Bu şimdi bir tane düz ördüğümüz yerin bakın buradan değil, buradan değil, şu altından hemen örüp bırakıyorum. Şimdi yine bir tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Tekrar bir ters örüyorum. Bir ilmeği düz ördüğüm yerin bakın şuradan hemen örüp bırakıyorum. Bir tane ters, 2 düz. Tekrar bir ters, yan ilmekle bitiriyorum. Arka yüzeye geldik. Arka yüzeye geldiğimiz zaman ön yüzeyde bir tane ters örmüştük. Onu düz örüyoruz. Diğer iki tane düzü ters örüyorum. Yine bir düz. Toplam bakın yan ilmekten sonra 4 ilmek olmuş oluyor yine. Şimdi bu düz ördüğümüz ilmek, onu ters örüyoruz. Hemen yanındakini düz, 2 ilmeğimi de ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Burası örgümüzün arka yüzeyi. 2 ilmeğimizi de hemen yine ters örüyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi bir tane örneğimiz olmuş oldu bakın. Şimdi tam daha belli değil ama bir modelimi izleyin. Şimdi ikinci örneğimize başlayacağız yine aynı başladığımız yerden. Nasıl başlamışsak öyle. Şimdi bakın şöyle izleyicilerim. Bir tane yan ilmekten sonra şimdi 4 tane ön yüzeyde araş örüyorum. 2, 3, 4. Bu düz ilmeğimi böyle örmüyorum. Hemen alt ucundan bırakıyorum. Şimdi tekrar yine 1, 2, 3, 4 tane araş örüyoruz ön yüzeyde. Düz olan yerine geldiğimiz zaman buradan değil, buradan. Bunu hep ön yüzeyde sadece yapıyoruz. Şimdi yine 4 tane araşı örüyorum.
2, 3, 4. Yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi arka yüzeye geldiğimiz zaman arka yüzeyde ön yüzeyde 4 tane haroşa örmüştük. Arka yüzeyde de 4 tane düz örüyorum. Bir tane düz ilmeğimi ters örüyorum. Diğer 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4. Bir ilmeğimi ters ördüm. Diğer 4 ilmeğimi yine düz örüyorum. Şimdi ön yüzeye geldik. Ön yüzeyde yan ilmekten sonra bir tane ters örüyorum. 2 ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir ilmeğim kaldı. Onu da ters örüyorum. Düz olan ilmeği buradan değil, bakın şuradan örüp bırakıyorum hemen. Yine bir tane haroşa, iki tane düz, tekrar bir tane haroşa. Bakın buradan değil, buradan. Yine bir tane haroşa, iki düz, bir tane haroşa. Arka yüzeye geldiğimiz zaman zaten belli oldu. Şimdi bakın arka yüzeyde de düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. 2 ilmeği ters, bir ilmeği düz. Sonra tekrar bir ters, bir düz örüyorum. 2 tane ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yine bir, iki tane ters, bir düz, bir yan ilmekle bitiriyorum. Burası arka yüzeyi. Burası da örgümüzün bakın ön yüzeyi.
Tabii örgü yani büyümeye başladığı zaman, çoğaldıkça daha da gösterecek. Şimdi bak, bu ufak parça olduğu için tam belki böyle örneği görünmemiş olabilir. Ama diğer parçamızda zaten belli, bakın pembeden de çok hoş ve kibar oldu. Mavi tabii daha da gösterdi örgüyü. Sizler beğendiğiniz renkten, ister dediğim gibi bebek yeleği, ister bayan yeleği, her ikisi de olur. Bazı izleyicilerim böyle ajurlu sevmiyor yelekleri. Tam onlara uygun bir yelek örneği. Hem kibar, her yaşa uygun, hem de böyle biraz gösterişli de diyelim. Kolay da herkesin yapabileceği bir örgü şekilde. Bakın. İki tarafı da harika bir örgü. Umarım anlaşılmıştır değerli izleyicilerim. Bu sizlerle örmüş olduğum. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.